Buraya ilk kazdırmaya başladığımızda yüz altmış metrekare civarında bir alan açılacağını hesaplamıştık. Ama sonradan yapılan eklemelerle biraz daha büyüdü kullanacağımız alan. Havuzumuzu büyüttük. Havuz yerimiz önceden küçüktü. İnce, uzun şeklindeydi. Uzunluğunu büyütmedik ama biraz daha genişlettik. Biraz daha geniş olması e, ileride havuza girecekler için daha iyi avantaj sağlayacak. Ön tarafa istinat duvarı yapıyoruz. İstinat duvarımız yirmi beş metre uzunluğunda olacak. Oldu daha doğrusu. E, altı tane direk diktik. Direk demir diktik. Demir direkler. Bunları betonlayacağız. Şimdi taban ilk harçlarını atıyorum. üç dört gündür bununla uğraşıyorum. Bu en alta en alta bir tesviye oluşturduğumuzda, seviyeyi bulduğunda dört veya beş sıra biriketle örüp üzerine tekrar yirmi beş metre uzunluğunda e, demirle hatıl tabir edilen e, beton atacağım. O atılan betonun üzerine de yine dört ya da beş sıralık bir e, pirket biriketle örme yapıp istinat duvarını tamamlayacağım. İstinat duvarını tamamladıktan sonra o küçük kepçeyi, temelde çalışan kepçeyi, paletli olanı, onu getireceğiz. O bu dışarıda istinat duvar çektiğim yerin dış tarafındaki toprağı, daha doğrusu taşlı, çakılı, e, istinat duvarının arka tarafına dolduracak. Seviyeyi yükselteceğiz. Geriye kalan kısmına da böyle bir on, on santim civarında beton taşla kapatıp, taşla doldurup üzerini betonla kapatmayı düşünüyorum ki dayanıklılığı artsın. O işlemlerden sonra istinat duvarının dış tarafını sıvayıp böyle lacivert boyayla boyayacağım. Lacivert boyayla boyadıktan sonra da beş yıldızlı Fenerbahçe amblemi çizdireceğim. Ya da çizeceğim işte bu hazır sıvalarla uzun süre dayanan renkli hazır sıva kullanacağım. Ondan sonra aşağıdan belki çamların arasında gözükmez ama en azından orada beş yıldızlı Fenerbahçe arması olduğunu ben bileceğim. Bu da işin e, huzur veren kısımlarından biri olacak.